Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün birlikte şoka gideceğiz. Şok Aktüel'e kırtasiye ürünler gelecekti. Onlara bakacağız gelmiş mi diye. Hadi gelin beraber geçelim, çekim yapalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Demin de söylediğim gibi, açılışı yaptığım gibi. Bugün şoka geldik. Aktüel olarak kırtasiye ürünleri gelmiş ama daha henüz satışa kapalı gördüğünüz gibi. Bunlar 18 Ağustos Çarşamba günü satışa açılacaklar. Ben katalogdan, burada fiyatları da yazmıyor. Katalogdan gördüğüm kadarıyla sizlere fiyatlarıyla birlikte hepsini göstereceğim. Öncelikle hepimizin çok sevdiği böyle marker kalemlerden Sharpie var arkadaşlar. Bu dörtlüsü 20 lira. Bakın 20 lira. Şöyle bir de bu renkleri de var. Bunlar 20 lira. 8'lisi var arkadaşlar. Bunlar da 40 lira. Bakın. Fiyatı normale göre gayet uygun aslında. Kalitesi de zaten Sharpie'nin tartışılmaz. Şöyle koyalım. Bakın şimdi şöyle çantalar gelmiş. Şimdi bunlara bakalım isterseniz. Şöyle küçük çantalar var. Bunlar daha böyle hani ortaokul tarzı falan olabilir. Bunların fiyatı 30 lira arkadaşlar. Küçüklerin fiyatı. Büyüklerin fiyatı ise 40 lira. 45 lira pardon. Bakın böyle griler falan var 45 liraya. Yine dediğim gibi bu 30 lira. Bu da 30 lira. Küçükleri 30 lira, büyükleri 45 lira olarak değişiyor fiyatları. Sonra bir saniye. Şu tarafa geçelim isterseniz. Burada Edding'in dörtlü highlighter seti var. Bunun fiyatı 20 lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkleri böyle yeşil, mavi, turuncu, sarı olarak güzel canlı renkleri var. Daha sonra tahta kalemi var yine aynı markanın. Bunun fiyatı 15 lira. 3 renk tahta kalemi. Şöyle jumbo keçeli kalemler de var. Bunların fiyatı ise dediğim gibi 25 lira. Kaç tane renk varmış içinde diye bakıyorum. Yani böyle. Daha sonra size rotnikleri göstereyim. Bu rotniklerin fiyatı da 15 lira arkadaşlar. Böyle çeşitli renkleri var. Pembe, siyah. Daha rengi var mı diye bakıyorum. Mavi bakın. Lacivert gibi. Şöyle açık mavisi var. Daha da rengi yok sanırım. Bu şekilde. Yanında ucu da var bakın. 15 lira. Şöyle Mikro'nun 07 uçları var. Bunların fiyatlarını katalogdan göremedim. O yüzden şu an için bilemiyorum. Kusura bakmayın. İşte küçük makaslar var. Pembe ve yeşil rengi var. Mavi rengi var. Bunlar daha çok böyle küçük çocuklar için. Şöyle Penco markasının arkadaşlar, bu markayı daha önce duymamıştım. Nasıl bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yorum yazarsanız sevinirim. Versatil kalem seti var. İkili uçlu kalem diye geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir turuncu siyah rengi var. Bir mavi pembe rengi var. Bir de şöyle mor yeşil rengi var. Böyle çeşitleri de mevcut. Şunu göstermemiştim. Şöyle fırça temizleme kabı. Özellikle resim yapmaya meraklıysanız fırça temizleme kabına kesinlikle ihtiyacınız olacak. Sadece yani çocuklara özel bir ürün diye görünmesin gözünüze. Bunun fiyatını da bilemiyorum ama renkleri bu şekilde.
Şöyle bir yapıştırıcı var arkadaşlar. Metallic Slime Kit diye geçiyor. Slime setiymiş bu galiba. Bilmiyorum ne olduğunu. <laughs> Daha önce slime yapmadığım için pek bilgim yok. Sonra şunları gösterelim. Bu defterler var arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Bunlar kareli. Size desenlerini göstereceğim. Böyle. Şu güzelmiş. Bunların fiyatı arkadaşlar şöyle göstereyim. 4 lira. Altta da sadece böyle bildiğiniz renk. Sadece renk var. Yani böyle desen değil de renkten oluşan böyle renk renk defterler var. Bunların fiyatını henüz bilemiyorum. Bu renk çok güzelmiş. Pembe gibi, yavru ağzı gibi çok güzel. Turuncu var. Bakın. Bu şekilde. Şurada da açılmamış bir koli var bakın. Dediğim gibi şu an erken olduğu için çok fazla gösteremiyorum aslında size. Çok bazı ürünler dizilmemiş. Dediğim gibi bazı ürünler daha kolilerde hala. Tekrardan çekim yaparım sizler için eğer denk gelirsem. Bakın bu çok güzelmiş. Okul defteri çizgili. Telsiz bunlar. Telli değil. Şöyle arkasında çekeyim. 80 yaprakmış. Bakın. Ah, çok güzel bir resim defteri var arkadaşlar. 15 yaprakmış ama üstünde Big Ben var. Londralı. Ay bu çok güzelmiş ha. Böyle boyu biraz daha büyük olsa aslında çok güzel olurdu. Bu kaçta kaçmış bakalım. 25'e 35 santimmiş. Bakın çok güzel. Şöyle desenleri. Bakın. Çok güzel. Sonra şurada bakalım bunların fiyatları yazmıyor. Henüz dediğim gibi daha yeni dizilmiş oldukları için fiyat anlamında çok fazla yardımcı olamıyorum. Katalogdan bakıyorum sizler için. Şöyle oyun hamuru var arkadaşlar. Faber-Castell'in. Bu da 28 lira. Klasik renklerde oluşan 4 tanesi 104 tane var içinde. 100 gram bir tanesi bu şekilde. Bakın aslında size göstermek istiyordum ama bazı şeyler yerleştirilmemiş bile. Bakın mesela şöyle Pelikan'ın çok amaçlı yapıştırıcısı var. Mesela kutusundan çıkarılmamış bile henüz. Sonra şurada Pensa'nın üçlü My King Gel kalemleri var. Bunlar da henüz çıkarılmamış. Bunlar da çıkarıldığı zaman inşallah tekrar gelirim sizlere gösteririm. Aslında gelen sadece kırtasiye ürünleri değil, böyle çalışma masası da, çalışma koltuğu da geliyor arkadaşlar. Mesela bu çalışma koltuğunun fiyatı 279 liraymış. Şöyle göstereyim size. Bir tanesi bu, bir tane çeşidi de bu. Bakın. Bence şu alttaki daha rahat. Bizde buna benzer bir şey var. Arkası böyle delikli melikli. Daha konforlu. İkisi de aynı marka. Dediğim gibi bunlar da gelmiş. Evet, benim şok kırtasiye alışveriş videom bu şekildeydi. Dediğim gibi arkadaşlar henüz 18 Ağustos'a 3 gün olduğu için çoğu ürün dizilmemişti. Dizilenlerin fiyatı yoktu ama ben size gösterebilmek adına yine de çekim yapmak istedim. Çekimde de katalogdan, elimde bir şok kataloğu vardı internetten aldığım. Ondan bakarak sizlere fiyatlarını göstermek istedim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bizdeki şoka erken geldiği için dizmişlerdi ama henüz satışa kapalıydı. Demin de gördüğünüz gibi. Eğer siz de geldiyse siz de bakabilirsiniz en yakın şoka. Eğer kaçırmak istemiyorsanız dediğim gibi şokları kontrol edin derim. Belki sizin orada satış açılmıştır. Bilemiyorum nasıl bir politikaları var açıkçası.
Benim videom bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoların devamı gelecek. Özellikle kırtasiye döneminde geçen sene de yapmıştım. Çok sevilmişti. Kırtasiye ürünleri böyle BİM, Şok, A101 şeklinde seriler. Hepsini sizler için gezeceğim. Kırtasiye ürünlerini göstereceğim sizler için. Hatta sizlere hediyelerim de olabilir. İlerleyen bölümlerde lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok güzel günler diliyorum. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, ben şimdi şoka gitmişken bir şok aktüel kataloğu da aldım. Gördüğünüz gibi 18 Ağustos 14 Eylül arasında geçerli olan okul ihtiyaçları kataloğu bu. Kırtasiye malzemeleri de bakın bunu görmüştük zaten, 45 lira size göstermiştim. Bunları da görmüştük. Pembe rengi var, lacivert rengi var, mavi rengi var, mor rengi var. 30 lira. Bunları henüz koliden çıkarmamışlardı. Bunları da görüyorsunuz. İşte daha çok böyle lisanslı ilkokul çantası, anaokul çantası gibi. Bu da yoktu. Mesela bizim baktığımızda bu da 40 liraymış. Bu da yoktu. Bu da 40 liraymış. Şöyle mataralar var 40 lira. Lisanslı daha çok böyle anaokul çocuğuna ya da ortaokul çocuğun, ilkokul çocuğuna. Daha çok ilkokul ve anaokul çocuklarına yönelik 8 liraya şöyle lisanslı kalem çantaları var. Burada biraz daha büyüklere yönelik 6 liraya kalem çantaları var. Bunları da görememiştik ama büyük ihtimalle 18 Ağustos'a kadar gelecek zaten. Biraz daha. Şurada gördüğünüz gibi A4 defterler var 7 lira. Burada telli defterler var 6 lira. Bunları görmüştük. Bunlar 6 lira. Bunu da görmüştük. Aynı şekilde 5 liraymış. Bunlar 80 yaprakmış. Bunlar 72. Bu 100 yaprak. Şunu ajanda gibi böyle nerede onlar? Heh, bunlardan yoktu mesela ama gelir diye düşünüyorum o zamana kadar. 12,95 liraymış. Şöyle küçük boy defterler de var. Şu resim defterlerini görmüştük. 4 lira zaten. Bunları da aslında çok merak etmiştim. Şu zarf dosyaları çıt çıtlı 1,5 liraymış ama onlar da henüz ortalıkta yoktu. Brotekleri görmüştük 15 lira. Sharpie'leri zaten görmüştük 40 lira. Bunlar 20 lira. İki rengi de vardı orada. Şu set slime seti de görmüştük. Bu 30 liraymış. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Burada daha çok böyle anaokul çocuklarına falan özel şeyler var. Bir saniye. Burada Pirit'in ürünleri var. Görüyorsunuz fiyatları. Tekrardan söylememe gerek yok. Bunlar da yoktu arkadaşlar mesela ama gelir diye düşünüyorum. Faber-Castell'in şöyle tükenmez kalem seti 5'li 12 lira. Daha sonra uçlu kalemi 12 lira. Aa bak bu çok güzelmiş. Karışık renkler 5'li 11,95 lira. Şöyle yine uçlu ve uç hediyeli 30 lira Faber-Castell'in. Şöyle boya kalemleri var. Kırmızı kalem silgi. Bakın hepsinin fiyatları bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi yapışkanlı not serisi var. 6,90 lira. Şöyle farklı bir şey var mı diye göstermeye çalışacağım sizlere. Çöpçü kalemlik <laughs> varmış 5 lira. Bunları zaten görmüştük. Edding'in kalemleri 20 lira. Şu 25 lira. Bu da 15 lira tahta kalemi. Bakın bunlar da kolilerdeydi. Zaten size göstermiştim. Pensa'nın tükenmez kalemi 8 renk 8,99 lira. Tükenmez kalemi 5 renk 5 lira. Simli jel kalemi 9 lira.
Ve son olarak şöyle kataloğumuzda biraz buluşmuş. Şöyle bir kitaplık var arkadaşlar. 10 gözlü kitaplık 169 lira. Bunu görememiştik ama şu ikisini gördük. Mesela bu çok rahat bir şeye benziyor. Bizim evde de var bundan. Bu 279 liraymış. Bunu zaten size göstermiştim. Bu da biraz daha böyle bodur. 169 lira. Mantar pano 12,5 lira. Bunu da görememiştik. Şöyle bunu da böyle bitirmiş olalım.